Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl
Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'tan Rockabilly Mortis'i alacağız arkadaşlar.
Stars'ta kostümünü alacağız. Arkadaşlar alalım.
Çok güzel bir kostüm arkadaşlar.
Alıyoruz. Çok fazla indirim. Arkadaşlar bu da aşırı ama hadi arkadaşlar alalım.
Arkadaşlar Rockabilly Mortis sevenler beğensin.
Arkadaşlar ve Rockabilly Mortis'imiz döne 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 geldi.
Evet arkadaşlar. Çok mutluyum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Rockabilly Mortis'i aldık.
Evet.
Oyuna başlıyoruz.
Arkadaşlar ben de boyu aldım çünkü görevim var. Ahmet hadi.
Ahmet hazır ver. Arkadaşlar başlıyoruz.
Arkadaşlar başladık.
Ben çok merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi o sorun.
Arkadaşlar bence Rockabilly Mortis bana yakışıyor. Hem Mortis'in yıldız güçlü.
Arkadaşlar gol. Arkadaşlar gol oldu.
Hem Mortis'in yıldız güçleri full.
Çok güzel gol attık.
İsterseniz bu oyundan sonra göstereyim.
Ah be arkadaşlar Shelly şey yaptı.
Çevir yavaşlattı onu ben de.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar yine o sorun oldu.
Ya ona o sonra çok oluyor.
Arkadaşlar ya.
Ben belki monte edebilirim ama ben de öldüm.
O garip sorun. Ahmet.
Arkadaşlar.
Konuşsana.
Yusuf.
Evet.
Sesimiz bazen böyle seste bir gıcırtı oluyor bazen.
Arkadaşlar. Ahmet'in sesinde gıcırtı oluyormuş.
Arkadaşlar ay.
Arkadaşlar yenildik. Tabii ki bizim suçumuz değil arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yenildik de. O sorun oldu. Gıcık sorun.
Aynen.
Gıcık eden sorun. Ama bir şey olmaz, başlayalım.
Gıcıklığına katlandık arkadaşlar.
Ya Ahmet Poco'yu seçti.
Ahmet.
Arkadaşlar bu sefer o sorun olmadı.
İyi. Poco savaş topunda iyi arkadaşlar. Poco'yla mutlaka giyin savaş topuna.
Arkadaşlar ben kaptım. Hayır, o sorun yine oldu arkadaşlar. Ya arkadaşlar.
Yeah.
Hayır arkadaşlar gol oldu.
Oy, Allah'tan gol oldu.
Allah'tan gol oldu arkadaşlar ya. İlk golü hep biz atıyoruz.
Sonra yeniliyoruz ama.
Yemeyelim ha. Fake atıyoruz, fake atıyoruz, yeniliyoruz yani.
Arkadaşlar. Ama Musa. <laughs> Arkadaşlar Musa'dan güzel bir gol gelecek mi? Atamadı arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bazen o sorun oluyor. Bildiğiniz gibi.
Arkadaşlar ben de kötü bir hata yaptıysam özür dilerim.
Arkadaşlar Rockabilly Mortis'i beğendiyseniz yorumlara yazın.
Ya okunmuyor.
Arkadaşlar hayır ya. Arkadaşlar yine o sorun oldu arkadaşlar ama biz bunu yendik yazarız yani. O maçı da yendik yazarız.
Aynen.
O sorun yüzünden. Arkadaşlar yemeyelim. Arkadaşlar ben şu topu öldürdüm. Arkadaşlar Musa
Sen en iyisi Ahmet.
golü atarsın mı?
Ah be. Ya aslında ben atardım da.
Arkadaşlar o sorun oldu. O sorun çok gıcık bir sorun.
Ultim bir türlü dolmadı.
Arkadaşlar ama yani biz daha şeydik, daha iyiydik o Nita'lardan da ama o gıcık sorun sayesinde
Aynen. Ay tut onu, tut tut.
kaçıyorum ben şuradan. Arkadaşlar
Arkadaşlar o sorun bu kabloda oluyor.
şurada o gıcık sorun neyse. Aa ne oldu?
Gol mü, gol mü?
Arkadaşlar bir gol attık.
Gol. Fake attık.
Yani fake değil de. Arkadaşlar güzel bir maç oldu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben kim olayım dedim.
Arkadaşlar Ahmet'in sayesinde attık aslında.
Poco.
Şey yok.
Ahmet Poco ben olayım. Benim görevim var.
Arkadaşlar Ahmet Colt oldu. Colt'la iyi oynuyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Ahmet yeni bir sıfır hesap açtı. Aynı benim gibi Musa hesabı. Arkadaşlar bu arada bilirseniz benim gerçek ismim Musa.
Ay. Arkadaşlar yine şu gıcık sorun.
Hepsi de bana saldırıyor.
Arkadaşlar Musa sağ sol yapmadı ama
Sağ sol yapmazsa bir şey fark etmezdi ki.
İnşallah alırız. At. Arkadaşlar ya. O gıcık sorun hep bizi yakalıyor. Arkadaşlar hep de gıcık sorundan bahsetti ama.
Bari özel gücümüzü açsaydık ya. Bari özel gücümüzü açsaydık. Görev mörev yapamadım. Bir kişi öldüremedim ya. Poco'yla onu kişi öldürmek zor yani arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bir elmas kaldı hesapta. <laughs> Ama Rockabilly Mortis'e değer arkadaşlar.
Aynen. Rockabilly Mortis çok iyi bir kostüm.
Şurası da... Aa, ne oldu? Ya arkadaşlar Nita geldi. Karşıladı beni hemen. Musa çok agresif oynama.
Aa işte. Hayır ben şeyimi bastım da. Aksesuarımı.
Ah ne oluyor? Lan arkadaşlar ya. Ah arkadaşlar Frank bizi dondurdu ya.
Abi biz yenildik. Biz yenildik. Açık ve net biz yenildik.
Ne?
Açık ve net.
Hadi Musa.
Aa!
Ne yaptın Musa?
Ben onun ay pençesi olduğunu nereden bileyim oğlum?
Arkadaşlar bir tane daha maç atalım. Arkadaşlar sonu atalım.
Arkadaşlar bu son.
Arkadaşlar ama
Arkadaşlar ben Poco'dan vazgeçiyorum ya. Ben El Primo'yum.
arkadaşlar şey
Bu çok şey olacak. Ahmet hadi.
arkadaşlar sorun olmasaydı maçların üçünü yenerdik, ikisini belki kaybederdik arkadaşlar. Öyle garanti verebilirim.
Aynen arkadaşlar.
Sonra inşallah burada olmaz. Bahsettiğimiz sorun. Musa'yla uğraşırken ben kaçacaktım da bu adam beni yakaladı.
Özür dilerim de ben o Crow'u şey zannettim. AFK Crow.
Aa arkadaşlar güzel bir ne olacaktı? Arkadaşlar yine gol yedik. Arkadaşlar maalesef hep böyle gol yiyen taraf biz oluyoruz. Arkadaşlar dalga geçiyorlar ya.
Dalga geçen Nita sonra öldü Nita. Öyle bir espri uydurdum.
Musa atarsın. At at oğlum atsaydın arkadaşlar. Musa çok unutkan biri bu oyunda. Gerçekten arkadaşlar. Bazen beni de çok sinir ediyor.
Özür dilerim.
Gol diyor ya.
Zor bir şey.
Sen suplex seslerini neden atmıyorsun acaba?
Bir tane kaldı oğlum.
Arkadaşlar gol yedik. Arkadaşlar bitti videomuz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Arkadaşlar bir de abim geçenki videoda şey yaptı. Videomuza abone olmayı dedi. Özür dileriz bundan dolayı. O normalde kanalımıza abone olmayı.
<laughs> Ya.
Abim böyle tarz şeyleri çok bilmez de. Kusurumuza bakmayın o yüzden.
Arkadaşlar ben de biraz karıştırayım. Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım.
Evet arkadaşlar.